Herkese merhabalar. Kanalım Burcu Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sizler için az malzemeyle yapmış olduğum puf puf kabaran pişi tarifimi paylaşmak için geldim. Umarım tarifimi sonuna kadar izler ve beğenirsiniz. Hemen yapım aşamasına başlıyorum. İyi seyirler dilerim. İlk olarak yoğurma kabımıza dört buçuk su bardağı unumuzu alıyoruz arkadaşlar. Orta kısmını açarak mayamızı, bir buçuk su bardağı suyumuzu, bir su bardağı sütümüzü, iki tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı da şekerimizi alarak yoğurma işlemine başlıyoruz. Bu arada belirtmek istiyorum, suyum ve sütüm ılıktı arkadaşlar. Ocakta onu güzel bir şekilde ılıtıyoruz. Çok sıcak olursa mayanız çöker, o yüzden de kabarma işlemi hiçbir şekilde olmaz. Ilık olmasına lütfen dikkat edin. Hamurumuzun kıvamından bahsedecek olursak ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar. Elime yapıştı diye kesinlikle un katmayın. Elinizi ıslatarak da yoğurma işlemine devam edebilirsiniz. Ben ara ara elimi ıslatarak yoğurma işlemimi tamamladım. Üzerine de unumu koyarak streç yardımıyla güzel bir şekilde kapatıyorum. Bir saat kadar mayalandırmaya bırakıyorum arkadaşlar. Mayası geldikten sonra diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı arkadaşlar. Şimdi güzelce strecimizi açıyoruz ve tezgahımızın üzerine un alıp hamurumuzu da üzerine koyup bezelendirme işlemine başlıyoruz. Aslında buradaki işlem hamurun güzel bir şekilde içindeki havaya kabarcıklarını söndürmek arkadaşlar. O yüzden de bu şekilde katlaya katlaya yapıp bezelendirme işlemini yapıyorum. Toplam otuz tane beze çıktı arkadaşlar. Güzel bir şekilde siz de ayarlayabilirsiniz boyutlarını.
Şimdi şeklimizi verelim arkadaşlar. Elimizle hamurlarımızın üstüne hafifçe bastırıp ortalarına oklava yardımıyla delikler açıyoruz. Delik açmamızın sebebi ise hemen pişmesini sağlamak, iç kısmının da daha güzel bir şekilde pişmesini sağlamak amaçlı. O yüzden ortalarına bıçak yardımıyla ya da herhangi bir mutfak gereciyle sizler de delik açarsanız pişilerinizin çok lezzetli olacağına eminim. Öncelikle bir su bardağı kadar sıvı yağımızı ocağımıza alıyoruz. Kızgın hale gelene kadar bekliyoruz arkadaşlar. Sonra sırayla hamurlarımızı koyup güzelce kabarmasını izliyoruz. Ara ara karıştırma işlemi, ters çevirme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle pişi hamurlarının eşit bir şekilde pişmesi açısından çok önemli. Pişilerimiz söylediğim gibi puf puf oldu arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Çok güzel bir şekilde de kabardılar. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz.
Pişilerim hazır. Hepsi bitti arkadaşlar. Çok da lezzetli görünüyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizlere şöyle bir tanesini göstermek istiyorum. İçi çok güzel bir şekilde pişti. Ortasındaki delik gerçekten çok güzel bir şekilde pişmesini de sağlıyor. İç kısmında herhangi bir çiğlik asla olmuyor. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Orada da farklı videolarıma ulaşabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma halen abone değilseniz lütfen abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.